Merhaba. Bu bölümde sağlıklı ve kalıcı kilo verip fit bir bedene sahip olma yolculuğumuzda bize destek olacak bilinçli nefes alıp vermenin kilo vermek üzerine etkilerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Türkiye'nin ünlü nefes terapistlerinden biri olan Mustafa Kartal'ın da belirttiği gibi doğru nefes alıp vermeyi bilmek kilo vermenin kilit taşlarından biri. Nefes çalışması tıpkı doğru egzersiz gibi uzun vadede kilo vermenizi sağlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarına göre dakikada nefes 8 ile 12 arasında olmalıdır. Ve bilim adamları tarafından kanıtlanmış diğer bir bilgi ise nefes egzersizlerinden sonra bedenimizin 24 saat daha kalori yakmaya devam etmesidir. Nefes çalışmasını bıraksanız bile metabolizmanız almış olduğu oksijen sayesinde ısı üretmeye devam ediyor. Hücrenize fazla giren oksijen ile yağ yakma hızınız artıyor. Ayrıca oksijen kaslarınızda laktik asit üretilmesine engel oluyor. Laktik asit üretimi oksijensiz ortamda olur ve kaslarda birikmesiyle yorgunluk, kramp ve ağrılara neden olur. Bu nedenle doğru nefes ile daha enerjik ve canlı olursunuz. Günde 3 kez uygulayacağınız 5-6 dakikayı geçmeyecek nefes çalışması ile vücudunuzun kimyasını değiştirerek kalıcı olarak kilo vermenizi sağlayabilirsiniz. Basit bir örnekle açıklayacak olursam, öncelikle ayağa kalkın, dik durun, karnınızdan burnunuzun yardımı ile derin bir nefes alın ve nefes alırken içinizden sayın. Aldığınız sürenin 4 katı sürede nefesi içinizde tutun ve aldığınız sürenin 2 katı uzunluğunda sayarak ağzınızdan nefesi yavaşça verin. Ve bu egzersizi her yaptığınız set için 10 kez tekrarlayın. İşte kişiye özel olarak hazırlanan ideal kilo terapisi, sağlıklı bir bedende nefesi yani oksijeni kullanarak yağ yakma metabolizmanızı hızlandırarak diğer bilinçaltı teknikleriyle birleştirerek ideal kilonuza kalıcı olarak ulaşmanızı sağlar. Ruh, beden, zihin dengesinin bütünselliği ile nefesin yani oksijenin bedenimize doğru kullanma yoluyla metabolizmayı hızlandırarak sağlıklı, kalıcı ve ekolojik bir yöntem olan ideal kilo terapisi bu bilimsel gerçeklerin üzerine inşa edilmiştir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki bölümde yani 12. videomda kilo verme yolculuğuna başlamadan önce bilmeniz gereken zihinsel çalışmaların kilo verme üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla kalın.